Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle beraber bir oyun etkinliğimiz var. Bu oyunda isteyenler oturduğu yerde, isteyenler bir yere uzanarak gözlerini böyle kapatacak. Sonra size bazı sesler dinleteceğim. Bu seslerin ne sesi olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Sizden isteğim, bu sesleri dinlerken hissettiğiniz yerde olduğunuzu hayal edin. Tamam mı? Bakalım, bütün sesler aslında hepimize farklı şeyler anımsatabilir. Acaba aklınıza neler gelecek? Bu sesleri duyduğunuzda kendinizi nerede hissedeceksiniz? Tamam mı? Hadi bakalım. İlk sesimizle başlayalım. Başlıyorum. Kapattım gözümü. Açtım. Ne sesi sizce bu? Sanki ben şöyle hissettim. Sallanan bir şeyin bir gıcırdama sesi gibi. Değil mi? Ben böyle olduğunu düşündüm. Bir şey sallanıyor ve gıcırdıyor sallanırken. Acaba siz ne düşündünüz? Hadi sıradakine geçelim. Bu ne olabilir? Sanki fön makinesi sesine benziyor değil mi? Böyle fön sesi gibi. Olabilir. Sıradaki geliyor. Kapatalım gözleri. Evet. Gök gürültüsü değil mi? Böyle sanki çok rüzgarlı bir günde gök gürlüyor, yapraklar uçuşuyor gibi bir şey düşündüm ben. Siz? Devam ediyorum. Burada sanki ben böyle kalabalık bir yerde insanlar konuşuyor ama aynı zamanda çatal bıçak sesleri de var. Sanki yemek yenilen bir ortam değil mi? İnsanlar da sohbet ediyor aynı zamanda. Ben böyle düşündüm. Hadi bakalım devam edelim. Bu da bir köpek sesi değil mi? Acaba dışarıda mı havlıyor yoksa bir evde mi? Bir daha açalım. Sizce? Devam ediyorum. Böyle yeşillik içinde bir yerde kuşların cıvıldadığını ve orada olduğumu hissettim ben. Orada olduğumu düşündüm. Siz ne düşündünüz? Devam ediyorum.
Acaba bu ne sesiydi? Sanki böyle rüzgar değil mi? Uuu diye uğulduyor. Evet, hadi bakalım sıradaki gelsin. Tahminler. Tahminler geliyor değil mi? Biraz daha hızlı ilerleyeyim şimdi. Daha çok ses dinleyelim. Biraz daha dinleyelim. Kapatalım gözleri. Sanki burada çocuklar ben önce yağmur yağdığını düşündüm ama sonra alkış sesi gibi de geldi bana. Acaba siz ne düşündünüz? Devam. Bu neydi acaba? Hı? Devam ediyorum. Sanki biri bir tahta bir kapıyı açtı ve bu kapattı. Değil mi? Devam. Bir araba sesi çok hızlı gidiyor ama uzaktan gidiyor değil mi çocuklar? Çok uzaktan geliyordu ses. Ben böyle düşündüm. Devam ediyorum. Sanki yavru bir hayvanın sesi ama ne sesi olduğunu ben anlayamadım. Acaba siz ne tahminde bulundunuz? Devam geliyor. Bu da son sesimiz olsun. Burada da sanki biri yürürken ayak sesi duyuluyor değil mi çocuklar? Ama sanki kalp atışı sesi gibi de geldi bana. Bakın birçok şey, birçok farklı şey anımsatabilir bize. Acaba siz hangi tahminlerde bulundunuz? Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, sizi seviyorum.